Belgemizin sayfa kenar boşluklarını düzenlemek için sayfa düzeni şeridine tıklıyoruz. Ve burada sayfa yapısı bölmesindeki kenar boşlukları seçeneğine tıklıyoruz. Burada var olan birkaç tane seçenek bulunmakta. Şu anda normal seçeneği seçili. Yani üstten, alttan, soldan ve sağdan ikişer buçuk santim boşluklar bırakılmış durumda. Eğer diğer seçenekler işimize yarıyorsa bunları kullanabiliriz. Yaramıyorsa da özel kenar boşluklarına tıklayarak kendi boşluğumuzu oluşturabiliriz. Üstten iki buçuk, alttan iki buçuk, sol ve sağda yine iki buçuk santimetre olarak ayarlanmış durumda. Bunları ok tuşuna tıklayarak, yukarı aşağı ok tuşlarına tıklayarak ayarlayabileceğimiz gibi kendimiz elle de yazarak ayarlayabiliriz. Üstten ve soldan üçer santim bırakıyorum. Alttan iki santim, sağdan da iki santim olarak ayarlıyorum. Ve belgemizde otomatik olarak bu değişiklikleri görüyoruz. Gördüğünüz gibi üstten üç santim, cetvele baktığımız zaman da bunu görebiliyoruz. Üstten üç santimetre boşluk. Soldan yine aynı şekilde üç santimetre, sağdan iki santimetre ve alt taraftan da iki santimetre boşluk bırakılmış oldu.